Merhaba, hoş geldin. Bir dakikada bir soru serimize devam ediyoruz. Hadi sorumuza geçelim. Hermafrodit yani tam çiçek bir çiçeğin yapısı şekilde gösterildiği gibidir. Hermafrodit çiçekte yer alan üreme hücreleri yapıların hangisinde mayoz geçirir demiş bize. Şimdi bu kısımlara bakalım. Şurada çanak yaprakla karşılaşıyorum. Çanak yaprak yeşil renkli kısım olarak karşıma çıkıyordu. Unutma, fotosentez yapacak, kloroplast içeriyor, hatta taç yaprağı yani renkli olan kısma besin aktarılmasında da görevli olacak. Bunun yanı sıra taç yaprak renkli, göz alıcı ve salgılarıyla böcekleri kendine çekecek, tozlaşmada etkili olacak diye ifade edeceğim. E bunun yanı sıra şurada bir erkek organla karşılaşıyorum. Erkek organ başçık ve sapçık kısımlarından meydana gelecek. Buradaki başçık kısmında polen keseleri bulunacak. Polen keselerinde burada polen üretimiyle karşılaşacağım. Burada ne vardı hatırlayacak olursam mikrospor ana hücreleri vardı. Bunlar mayoz bölünme geçirebilme yeteneğine sahipti ve mikrospor oluşumunda görev alacaktı. Buradaki mikrosporlar daha sonrasında bir mitoz geçirecekti ve iki çekirdekli polen oluşumuyla karşılaşacaktım. Bu polenlerde bir tanesi generatif çekirdek, diğeri vejetatif çekirdek içerecekti. Generatif çekirdek dişi üreme sistemine girdiği zaman ya da dişi üreme organına girdiği zaman daha doğrusu mitoz bölünme geçirerek iki tane sperm oluşumunu sağlayacaktı. Vejetatif çekirdek ise polen tüpünün oluşmasını sağlayacaktı diye ifade edeceğim. E bunun yanı sıra şurada dişi organ var. Tepecik, dişicik borusu ve yumurtalık kısımlarından meydana gelecek. Tepecik kısmı yapışkan, tozlaşmada görevli olacak polen geldiğinde. Dişicik borusu dediğim alanda vejetatif çekirdek sayesinde polen tüpü oluşumuyla karşılaşacağım. Yumurtalık dediğim alanda tohum taslakları var. Bu tohum taslakları içerisinde bulunan megaspor ana hücreleri var. Buradaki megaspor ana hücreleri mayoz bölünme geçirecekler ve e, dört hücreli bir yapı meydana getirecekler. Buradaki dört hücreden üçü eriyecek, bir tane megasporum kalacak. Buradaki megaspor arka arkaya üç mitoz bölünme geçirecek ve bunun sonucunda sekiz çekirdekli bir yapı meydana gelecek. Bu yapının adı embriyo kesesi olarak karşıma çıkacak. Bunlardan üç tanesi antipod çekirdek olacak. İki tanesi polar çekirdek olacak. Bir tanesi yumurta olacak. Diğer ikisi ise sinerjik çekirdek olarak karşıma çıkacak. Burada döllenmeye katılacak olanlar yumurta ve polar çekirdekler olacak ve burada çifte döllenme dediğimiz olayla karşılaşacağız diye ifade edeceğim. E baktığım zaman bana mayoz bölünme nerede gerçekleşir diye sormuş soru. Tepecikte ne vardı? Tozlaşma var demiştik. Dişicik borusunda e, polen tüpünün oluşması, ovaryumda E, tohum taslakları vardı. Burada mayoz bölünme gerçekleşiyordu. Başçıkta da mikrospor ana hücrelerim vardı. Yine mayoz bölünme gerçekleşiyordu. Cevabım üç ve dördün olduğu C seçeneği olacaktır. Umarım çok çok faydalı olur. Tekrar görüşmek üzere.